Evet, bir taraftan işsizlik fonu en çok konuşulan, en tartışmalı konulardan biri olmuştu. Çünkü işsizlik fonunda 131,5 milyarlık bir para var. Kimden peki bu para? Emekçilerden aynı zamanda. Çünkü işçilerin her ay gelirlerinden kesilen bir para. Yani hepimizin gelirlerinden kesilen bir fon bu. 131,5 milyar oluşmuş durumda bu fonda. Hiçbir şey yapılmasa bu süreç içerisinde sadece 3 ay tüm işçiler bu fondan faydalanabilirler. 15 milyon işçi faydalanabilir. Hiçbir şey yapmaksızın. Yani devlet bu durumda ne yapsın diyenlere aslında işsizlik fonu ne yapması gerektiğini söylüyor. Çünkü büyük bir para var ve bu para bu işçilere kullanılmalı. Peki neden kullanılmıyor? İzleyelim.
İşten çıkarmalar başladı. Ücretsiz izinler başladı.
Şu anda zor durumdayız zaten.
DİSK Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan rapora göre işsizlik sigortası fonu milyonlarca emekçiye aylarca gelir desteği sağlayabilir. DİSK Araştırma Merkezi temsilcisi Aziz Çelik raporu Halk TV'ye değerlendirdi.
İşletmelerin üretim azlığı ya da talep azlığı nedeniyle durması ya da üretime ara vermesi nedeniyle yüz binlerce işçi işten çıkarılmakta veya ücretsiz izne çıkarılmaktadır.
Vallahi insanlar ekmek bulamayacak hale geldi. Ne oldu ya? Bankalar yüksek faiz uyguluyorlar gecikmelere, kredileri ödeyemez. Nasıl ödeyeceksin? İnsanlar ekmek bulamıyor ki.
Artık ödeyebileceğimizi ödeyeceğiz, ödemedik mi ödeyemeyeceğiz yani.
İşsizlik sigortası fonu işte bu işten çıkarmalar, ücretsiz izin ve benzeri uygulamalar karşısında çalışanları koruyacak en önemli araçtır.
Yani annem ve babam çalışmıyor. Ben tek başıma çalışıyorum ve hiçbir şekilde yetmiyor yani. Bu virüs de olunca ekstra masraf çıkmaya başladı. Üçümüz de evde olunca daha da zorlandık.
İnsanların geçinebilecek şartları sağlayabilmesi bayağı zor.
İşsizlik sigortası fonunda şu anda 131,5 milyar Türk lirası kaynak bulunmaktadır.
Yani sermaye kesimine hükümetten destek açıklamaları falan geliyor. Peki çalışan kesim için ne olacak?
Haziran ödemelerini 6'şer ay erteliyoruz. Neşen yerinde.
Paramız bittiği yerde, ödeyecek bir şey kalmadığı yerde bir şey ödemeyeceğiz. Yani bu şekilde davranıyoruz, kara kara düşünüyoruz.
İşini kaybeden işçilere işsizlik sigortası sağlanabilir. İşi duran ya da geçici olarak ara verilen işlerde kısa çalışma ödeneği olarak işçilere önemli bir destek sağlanabilir.
Esnaf dükkanları kapatmış durumda. Bunların kiraları var, stopajları var. Bunlar nasıl ödenecek?
Neler yapılabilir? 1 milyon işçiye 3 ay boyunca destek sağlandığında bu 7 milyar TL tutacaktır. 5 milyon işçiye 3 ay boyunca destek sağlandığında bu 35 milyar TL tutacaktır. 10 milyon işçiye 3 ay boyunca asgari ücretlerinde bir destek sağlandığında bu yaklaşık 70 milyar TL tutacaktır. Oysa işsizlik sigortası fonunda 131,5 milyar Türk lirası kaynak bulunmaktadır.
Seyyar olarak çalışıyordum.
Tabii bu dönemde de her yer kapandığı için işimi yapamıyorum şu anda.
İşsizlik Sigortası Fonu'ndaki 131,5 milyar Türk lirası virüsle mücadele döneminde işçilerin neredeyse tamamına 3 ay boyunca asgari ücret düzeyinde destek sağlayacak kadar büyüktür.